Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle bir ufak sıçrama yaşadık diyebiliriz. Tabii ki de bunun sebepleri var arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz üzere bir oylama kullanıldı ve bu oylama e, resmen artık hayata geçirildi arkadaşlar. Bunu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Özellikle Terra Rebels'ın atmış olduğu tweette I B S için Prop on doksan dört beş Terra Station oylama için hazır deyip bir tweet, bir görsel paylaştı bizlere. I B S aktif edilmesi için bir oylama arkadaşlar. Vegas doğrulayıcısı da yedi dakika önce bunu doğruladı. Bu oylamanın sonlandığını ve oylamanın geçtiğini yüzde kırk bir oyuyla, e, kabul edildiğini duyurdu. Şimdi bu oylama ne? Bu oylama bu I B S ağına Luna'nın geçişi, Lunc'un, Luna Lunc'un geçişi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere versiyon yirmi üç ile birlikte I B S Cosmos ağı ve bunlarla, bunlarla birlikte gelen güncellemeler vardı, upgrade'ler vardı arkadaşlar. Bu güncellemeleri aslında tam anlamıyla Lunc için onaylandı, oylamadan geçti diyebiliriz. Vegas doğrulayıcısının atmış olduğu bir tweet çok güncel, daha beş dakika önce falan paylaşıldı arkadaşlar. Bunun etkilerini, e, bu on yedi direncini kırarak gösterebilir Lunc bizlere. on yedi direncini de kırarsa, umarım kırar. Bugün haftanın kapanışı olarak on yedi direncini kırarsa yirmilere kadar bir iğne atma söz konusu olabilir umarım. Çünkü bu doğru, e, şey oylama olayı çok güncel bir şekilde bugün, e, Lunc'un aslında gündemini etkileyebilir arkadaşlar. Bu oylamayı bilmenizde fayda var diye acil bir video olarak sizlere duyurmak istedik. Yine gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Doge nokta M N adresinden günlük olarak para çekebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolarak bonus bakiyenizi alabilirsiniz ve günlük yüzde on oranında kazancınızı çekebilirsiniz. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük gelirimizi çekiyoruz dostlarım. Ek gelir olarak bu siteyi kullanıyoruz diyebilirim. Yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış. Depozito kısmından istediğiniz ödeme yöntemini seçerek ödeme yapabilirsiniz ve günlük kazancınızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Site güvenilirlik açısından da sertifikalarını şirket numaralarına kadar sunuyor bizlere. Güvenilirlikle ilgili kafamızda bir soru işareti yok arkadaşlar. Bizler de zaten yatırımımızı yaptık. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolmayı unutmayın.